Evet, Volkan'cığım merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
Sağ olasın. Hatay'dasın şu anda.
Evet.
İlçe ilçe, köy köy geziyorsun değil mi?
İlçe ilçe yardım yapıyoruz abi.
Yardım yapıyorsunuz. Şimdi hem senin sayende hem Bilal Bey'in, hem senin sayende hem Bilal Bey'in sayesinde depremzedeler buradalar. Çocuklarımız burada. Şimdi onlara bir merhaba demeni rica edeceğim. Çok tatlılar.
Volkan'cığım kolay gelsin.
Nasıl? Kendinize iyi bakın diyor.
Teşekkürler, teşekkürler.
Burada TED Koleji'nden psikolog kardeşlerimiz de var. Onlar da onlara destek veriyorlar. Onlar da hocam.
Tamam abi, ben buradayım, merak etmesinler, tamam mı?
Sağ olun, teşekkürler desteğiniz için.
Sağ olun.
Elimden geldiğince herkese yardım etmeye çalışıyorum, tamam mı? İyi bakın siz kendinize.
Kolay gelsin hocam. Kolay gelsin. Allah razı olsun senden.
Allah korusun sizleri.
Hadi sağ ol.